Allahu Ekber! Oğlum! Lan! Köpek var demedin!
Köpek köpek
Oğlum köpek demedin Emin! Oğlum! Lan bu bana pusu oldu!
Sana sürprizim var demiştim.
Lan bu bana... Lan bu bana su... Oğlum video bana döndü! Oğlum sen Mustafa'ya yapacağım! Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat Özmen. Bugün sizinle Adana'dan bir korku evinden çıkıp Ceyhan'a başka bir korku evine ekiple beraber gidiyoruz. Bu arkamda görmüş olduğunuz koçlar korkmayacaklarını iddia ediyorlar. Ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Biliyorsunuz üçümüzün de kanalı var arkadaşlar. Bu videoda en az korkanın kanalına yayınlanacak bu video. Şu an videoyu çekiyoruz ama random bir şekilde çekiyoruz. Kimin kanalına yayınlanacağını henüz bilmiyoruz. Buna siz karar vereceksiniz. Oğlum bunu onlar nasıl karar versin?
Nasıl karar? Çünkü biz <laughs> ondan önce paylaşıyoruz.
Yorumları görmeyeceğiz. Şöyle yapıyoruz, bir korku sayar koyuyoruz. Hepimizin kanallarının logosu olacak ve korku sayar koyacağız. En az korkanın kanalında bu videoyu izleyeceksiniz. Orada kuralları falan anlatırken tekrardan arkadaşlar bir çekim alacağız. İçeriden görüntüler alacağız. GoPro görüntüleri falan. Her şey sizinle olduğu gibi paylaşacağız. Eğlenceli bir video sizi bekliyor. Bir yere ayrılmayın. Bir şey söylüyor musunuz?
Vallahi ben korkacağımı düşünmüyorum ama bakacağız artık. Geçelim mi artık?
Muhtemelen benim kanalımda yayınlanacak.
Bakacağız artık.
Muhtemelen, muhtemelen Murat abimin kanalında.
Büyük, büyük ihtimal, büyük ihtimal öyle olacak ama bakacağız artık.
Oğlum bak, bilerek korkmamaya çalışmayın.
Bilerek değil bak.
Akışına bırakın.
Bak bir anda çıkarsa eğer korkutabilirlerse harbiden Murat abi.
Şu an bu ekipte korkmayacağını düşündüğüm tek kişi Murat abim. Ama korku evi çok iddialı arkadaşlar. Hatta yeni açıldı. Onlar da yabancımız değil arkadaşlarımız. Murat abimi de korkutabilirlerse gerçekten başarılı bir korku evidir. Şimdi laf fazla uzatmadan oraya geçelim.
Aslında var ya, siz çekimi yanlış yapıyorsunuz ha.
Nasıl yapmalıyız çekimi? Söyle bakayım.
Evet, ustamız konuşuyor.
Yani şöyle yanlış. Kardeş bir şey anlatayım.
Söyle söyle.
<laughs>
Yani şöyle bir şey. Mesela yürürken kamerayı aşağıya koyup şöyle yürüyebilirsiniz mesela kameraya doğru.
Peki bunu çekim yapmadan önce söylesen daha iyi olmaz mıydı?
Ya iyi olur.
Hep çekim yaptıktan sonra fikirleri söylüyor.
Yani mantıklı. <laughs>
Ne düşünüyorsun?
Bakacağız.
Arkadaşlar bu arada o koçların arasında bu arkadaş da var. Ne düşünüyorsun, korkacan mı?
Abi ben bu işi yapıyorum. Mustafa Ben korkmam ya.
Yine yine kolunu kırmadı.
Oğlum hep, <laughs> hepimiz, hepimiz bu işin içindeyiz.
Mustafa genelde, genelde ayakları titriyor Mustafa.
Arkadaşlar bizim Mustafa ile tanışmamız şu şekilde olmuştu. Mustafa ilk benim yanıma müşteri olarak gelmişti ve kolu kırılmıştı. Böyle bir talihsiz bir olay. Kırılmış mıydı, çıkmış mıydı lan?
Mış abi.
Çıkmıştı. Böyle talihsiz bir olay yaşamıştık.
Neden?
Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız. Ne olmuştu?
Ya onun kolu kırıldı.
Ve.
Araba nerede Murat abi? Yine bir kilometre yürüyecek miyiz?
Evet.
Abi beni de çeksene.
<laughs> Tanıyor musun?
Gel senin de çekim al. Selam ver.
Selamünaleyküm. Abi bu kanal ismi ne?
Fırat Özmen.
Sen YouTuber musun abi?
Evet.
Abi ben seni tanıyorum.
Adamsın çak. Görüşürüz.
Abi ben seni tanıyorum.
Takipte kalmaya devam.
Teşekkürler.
Buna yaptıklarımı gördün mü son videoda?
Gördüm abi, bunun kafasına mum vurdu.
Bu o değil la.
Salladım zaten.
<laughs> Kanaldan haberi yok bu arada. <laughs> Açık sözlü en azından, aynen öyle.
Şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım tabi.
Çakıyor baba.
Gel gel içime gir gel.
Tövbe tövbe.
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım.
Bu şey gibi oldu ya.
Kimdi o lan?
<laughs> Hasan Şaş.
Hasan Şaş mıydı o?
<laughs> Aksar, Aksar maçıydı o herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Ne diyordu?
Şey diyor, gel gel içime diyor, yani siz de içimize yani şeye
Ne diyor oğlum? Güt. Konuş artık.
biz de rahatlayalım.
Koyarım zaten lan editte orayı.
Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım diyor.
Arkadaşlar Murat abi ne zaman ofise gelse arabayı bir kilometre öteye koyuyor. Hep böyle yürüyoruz. Lan dur oğlum, nereye gidiyoruz?
Ne nereye?
Kazım büfe muzlu süt. Geri. Sen ne yap biliyor musun? Arabayı al gel bizi oradan al. Pusu başlasın mı o zaman?
Kime?
Bunları arkadaşlar asıl video şimdi geliyor.
Yapıştır.
Biz aslında bunlara gündüzden bir pusu planladık. Siz bu görüntüyü muhtemelen videonun sonunda izleyeceksiniz. Var ya çok güzel oldu bence ya. Aşırı iyi olmadı mı?
Yapıştıralım. Bunlara, bunları, bunlar hak ediyor bunu.
Yani henüz yaşanacakları bilmiyorum ama onlara hazırladığımız pusu plan işlerse arkadaşlar çok güzel olacak. Arkadaşlar asıl olay şimdi başlıyor. Bilerek onları arabaya almaya gönderdik. Onlar orada sana da düdüt. Arkadaşlar şimdi korku evine geldik, Ceyhan'dayız. Şu an içeriden bir seans çıkıyor. Muhtemelen bir sonraki seans bizimdir herhalde. Arkadaşlar mı girecek? Tamam, bir sonraki seansa biz girecekmişiz. Burası da arkadaşlar yabancı yer değil, bizim arkadaşlarımızın yeri. Mehmet abiyi göstersene. Mehmet abiyle biz yıllardır tanışıyoruz zaten. Yani tıpkı bizim korku evimize geliyor gibi buraya da gelebilirsiniz. Oyun içerisinden size temiz sesleri de alacağım. İşte güvenlik kamerası görüntülerini de alıp her şeyi koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda en çok korkan kimse o eğlenecek. Korkmayan kişinin kanalına yayınlayacağız bu videoyu. Beklemede kalın. Aşırı iyi tuzaklarım var. Neyse videonun içinde göreceğiz. yüz yirmi yıllık.
yüz yirmi yıl. Bayağı iyi.
Bir şey değil mi? Burada gerçek paranormal olaylar da olur bu arada.
Benim benim şöyle bir şeyim var bak, uzun zamandır bu işin içerisindeyim ama her girdiğimde öyle bir tedirgin oluyorum nedense. Yani öyle bir öyle bir şeyim var nedense, tam olarak bilmiyorum.
Ben de öyle. Ama bak ben de buraya gelince ver Mustafa binayı bir göstereyim.
Şu yola çıktığım arkadaşlarıma bakın.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Niye yola çıkılacak gibi değil miyiz?
Senden bir şeyler bekliyorum valla.
Arkadaşlar bir gece geçirme videosu çekmeyi de düşünüyordum ayrıca. Mehmet abi bunu anlattıktan sonra asıl o videoyu Osmaniye'de çekmek lazım.
Aynen, Osmaniye daha şey böyle.
Bildiğin arkadaşlar korku evine kamp gibi kuruyor gibi kuracağız. Geceyi sabaha kadar orada geçireceğiz ve bütün olanları kayıt altına alacağız. Ne diyor, yapalım böyle bir şey?
Ben orası orada cesaret etmeyin derim.
Yani abi biz nerelere giriyoruz? Bize yani şey yapmaz o.
Abi korkudan mahalleli camları taşlıyor.
Kovmaz o bize. Allah Allah.
He.
Abi şimdi sen böyle dedikçe benim daha çok gelesim geliyor. Bir deneyimlemek isterim.
Daha çok cezbetti yani.
Orada bir gece geçirme videosu istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse orada bir gece geçiriyorum.
Kendi adına konuş. <laughs> Biz gelmiyoruz.
Ben bununla geldim, bununla giderim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, aceleyim.
Bir de selam verebilsen. <laughs> Arkadaşlar şimdi kuralların anlatılacağı noktaya geldik. Şimdi kuralları anlatacaklar, ondan sonra oyuna geçeceğiz. İçeride neler yaşayacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok. Dediğim gibi çok büyük bir bina burası. Konağa korku evi yapmışlar arkadaşlar. Bakalım içeride neler yaşayacağız. Ben uzun zamandır korku evine gitmiyorum ama önceden beri kanalı takip edenler biliyor ki yıllarca korku evi işletmiş olsam da her girdiğimde ilk girdiğim günkü gibi korkuyorum. Bakalım neler olacak. Beyler ne diyorsunuz, korkacak mısınız? Ben burada sadece Murat Ammi'nin korkmayacağını düşünüyorum.
Tekrardan hoş geldiniz abi. İçeride yarım saatlik bir oyun süremiz var. İçeride canlı cansız bazı aktivitelerimiz olacak. Ne olursa olsun içerideki aktivite insan veya hayvan. Yumruk atmanız, tekme atmanız, ona bir şekilde zarar vermeniz. Tüm oyunu bitirir. O yüzden hiç kimse yumruk tekme atmıyorsunuz. İçerisi tamamen zifiri karanlık olacak. İçeride kullandığınız en küçük bir ışık kaynağı tüm oyunu sonlandırır. O yüzden üzerinde ışık kaynağı kalmasın arkadaşlar. İçerisi tamamen akıllı oyunlarla oluşuyor. İçeriye buraya tamamen eğlenmeye geldiniz. Eğlenmenize bakın. Ben diyeceğim bir şey var mı?
Şu arkadaşa zarar versem problem olur mu?
Estağfurullah, sıkıntı yok.
Bütün aydır bugünü kolluyorum. Bana yaptıklarını bir bilsen var ya, yürü hadi yürü.
Dur tamam da.
Ya yürü hadi yürü yürü.
Tamam da üstümüzdekiler.
Nereye bırakıyoruz eşyaları?
Eşyaları koltukların üzerine alın.
Arkadaşlar ışığından faydalanabileceğiniz her şeyi bırakıyoruz.
Üzerindeki telefon, çakmak, akıllı saat ve olmazsa tüm ışık kaynakları, değişik nesneleri hepsini bırakıyorsunuz.
Sergen artık buradan sonra GoPro'ya geçeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar şimdi GoPro görüntülerine geçiyoruz. Aynı zamanda güvenlik kameralarından da görüntü vereceğim. Bugün bazı sürprizlerim var. Sadece izleyin arkadaşlar.
Burası gizemli bir konak. İçeride gizemli gizemli oyunlarımız olacak, haberiniz olsun.
Gittikçe korkmaya başlıyorum. Sami sen böyle yaparsan ben korkarım ama. Sergen sen oyunları dinle, tamam mı?
Bu kadar mı erken ya?
GoPro'nun ışığından faydalanmayalım ama. Şu GoPro'yu bir yere bıraksam nasıl olur?
Olabilir.
Nere? Bana Buraya mı bırakayım?
Evet, oraya tam önüne. Evet.
Tamam, buraya bırakıyorum GoPro'yu.
Dikkat edin. Aranızdan birkaçı kaybolabilir.
Hayda.
Oha, yok artık. Yok artık. Beyler bir plan yapıyoruz.
Valla onların ayrı bir planı var. Bizim planı işe yaramaz.
Gel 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 plan yap.
İstediğiniz kadar plan yapın. Kaderin planını değiştiremezsiniz.
Kamera nerede?
Kamera arka tarafta.
Oğlum hanginizin göğsü var lan?
Benim abi benim.
O zaman sütyen mi takıyorsun sen içine?
Ahmet bugün kırmızı sütyen giymiş abi bize.
Oğlum ben sana düşme demedim Mehmet'im.
Ne var lan içinde?
Ne yapıyoruz bu odada?
Bir dakika gelin bir plan yapalım, gelin toplan. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Önce plan yapıyorsunuz.
Hiçbir şey yapmıyoruz çünkü hiçbir şey bilmiyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Niye hiçbir şey bildiğim yok? Evet sendeyiz.
En güzel plan kaderin planı.
Doğru söylüyor.
Kader sana plan yaptı ve seni buraya getirdi. Senin oyun olduğunu zannettiğin şeyler belki rüyaların için bir ön sezi, bir öne hazırlık olacak. Sen bu korku evini şimdi burada değil, yarın gece rüyanda yaşayacaksın. Unutma.
Gel.
Oyuna gelelim.
Murat abi
İçeride, içeride ölmüş insanların fotoğrafları var.
Haydi.
Gerçekten ölmüş insanların bulunduğunuz odada.
Burada.
E bizde fener yok, nasıl yapacağız?
Ha dur dur.
Fener yok.
He lan bize fener vermediler ha.
Beni dinle. Bir şeyi bulmak için fenere ihtiyacın var.
Evet.
Başka?
Ellerimize.
Evet. Göremediğin bir şeyi neyle bulursun?
Ellerimizle.
Dokunarak ellerimizle buluruz.
Mesela bakın şimdi bak.
Çok güzel.
Dur dur ben bir şeyi elimle bulacağım, izleyin bak.
Tamam.
Biri düştü şu an.
Ben işte. <laughs>
Ölü insanların fotoğraflarını bulacaksın.
Tamam da.
Ölmüş insanların.
Fener yok o zaman, elimizle bulacağız.
Ben bir tane buldum.
Aferin sana.
Kaç tane?
İlerle, devam et.
Kaç tane bulacağız?
Bana kaç tane lazım?
on iki.
Beyler burada ben niye tek arıyorum? Bak çek ayağını.
Abi o benim ayağım bir dakika.
Sergen'le karıştırdım. Ya oğlum ev...
Geliyorlar. Dikkatli olun. Şimdi kapaklar açılacak ve içeriye hayvanlar girecek.
Yurtta bir tane var mı?
İçeriye giren hayvanlara dikkat edin.
İçeride bir tane hayvan var zaten Sergen.
Yok var.
Size bir sürprizim var.
Surprise.
Beni dinleyin.
Evet.
Size bir sürprizim var. Hiç gerçek hayvan olan bir korku evine gitmiş miydiniz?
Yok.
İşte size sürprizim.
İşte size sürpriz.
Geçmiş olsun.
Gerçek hayvanlar.
Arkadaşlar Sergen'le beraber konuştuk. Bunları yaptığımız plan buydu işte.
Ben Sergen'le çok yaşadım. Sıkıntı yok ya.
Geçmiş olsun.
Abi ben ben biliyordum zaten bir pusu olacağını.
Pusu.
Sol içeri
Bence,
Arkadaşlar.
yaslanın.
bence o kadar emin olmayın.
Bir önceki videoda Sergen'den intikam almıştım. Bu videoda Mustafa'dan intikam alıyorum.
Abi zaten hayat vura vura bir şey olmaz.
İçeriye giren hayvanlara dikkat edin.
Sergen'e mi yoksa başka bir hayvan?
Dikkat ediyorum şu an yanımdalar.
Hala bu ne?
Birazdan kapaklar açılacak ve ayaklarınızın altında dolaşmaya başlayacaklar.
Ne oluyor lan?
Biri geldi.
Baba Fırat abi nefes alışverişi ya. Ay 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 ay. Oy!
Son giren iyi güler. Ben size çok güleceğim.
Belli oluyor.
Tamam. Babama bir sorayım.
Biri götüme dokunuyor.
Kim götümü elledi benim?
<laughs> Şimdi dikkatli olun. Sergen, yerinde olsam yapmazdım. Elini o kadar aşağı indirme bence.
Arkadaşlar fotoğrafları neden aramıyoruz? Sorabilir miyim? Bak ben bir tane buldum.
Bir şey görmüyoruz ki orada.
Ya görürsün, elinle arayacaksın işte. Ayağınızın altına bakın.
Burada biri var lan. Kim lan bu?
Mustafa.
Buldum.
Allah'ını seversen.
Allah.
Ver bana ver.
İçeride köpek sesi geliyor.
Allahu Ekber. Oğlum! Lan! Köpek var demedin.
Köpek köpek salla.
Oğlum köpek demedin Emir. Oğlum! Lan bu bana pusu oldu.
Sana sürprizim var demiştim.
Lan bu bana...
Gel üç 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 üç.
Lan bu bana su... Oğlum video bana döndü. Oğlum video bana döndü.
Arkadaşlar olaylar çok farklı bir yere gidiyor. Muhtemelen siz bu görüntüleri videonun içinde göreceksiniz. Videonun asıl giriş konuşması bu. Sergen, bugün Fırat'a ne yapıyoruz?
Arkadaşlar Fırat abi bugün beni aradı. Yarın akşam için bir korku evi ayarladığını söyledi. Mustafa'ya pusu yapmayı düşünmüş, yılan getirecekmiş, şuymuş, buymuş falan filan. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu korku evinin sahipleri bizim de arkadaşlarımız. Ne yapacağız? Her şeyi tam tersine Fırat abiye çeviriyoruz. Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar korku evinin sahiplerini aradım. Aynı zamanda bizim de arkadaşlarımız. Korku evinin sahiplerini aradım. Ve tam tersine her şeyin Fırat abiye dönmesini istedim. Artık orada Fırat abinin bir fobisi var. Bunu çoğumuz biliyoruz arkadaşlar.
Evet, gelelim çoğu kişinin bilmediği bir soruya.
Merak ettiğim.
Özellikle Fırat abi hakkında çoğu kişinin bilmediği bir soruya.
Evet.
En büyük korkumuz.
Köpekten çok korkarım. Aşırı köpekten korkarım yani böyle.
Bugün Fırat abinin üstüne oynayacağız. Onu korku evi içerisinde bayıltana kadar, bak fobisinden bayılır büyük ihtimal. Bayılana kadar üstüne gideceğiz. Var mısın yok musun?
Varım. Fobisini de, fobisini de çok iyi biliyorum.
Ben de varım. Mustafa var mısın yok musun? Sen yılandan korkar mısın?
Ben de var. Abi ben yalandan korkmam ki zaten.
Ya işte. <laughs>
Devran bir gün elbet döner.
Fırat abi şey.
Ya yapacak bir şey yok. Şu an planı ekibe anlatıyorum arkadaşlar. Siz büyük ihtimal bunların hepsini video içerisinde göreceksiniz.
Ama gidelim avlandı aga.
Oğlum sen Mustafa'ya yapacaksın. Aaaa!
Lan bu, bu köpekte...
Aaaa! Lan, lan köpek! Oğlum köpek var köpek.
Ulan bu köpekte gece görüşü var.
Lan ısırıyor ısırıyor.
Hey!
Emir ısırıyor.
Fırat abi sen...
Allah Allah belanı versin.
Lan ısırıyor ısırıyor.
Birazdan köpekten başka bir şey daha gelecek.
Emir terbiyesizleşmeyelim.
Cin geldi. Sesi duydum.
Aa!
Bizde cin yok, sadece hayvan var.
Bizde de bir tane hayvan var.
Biz de o değil.
Abi ne yapıyorsun abi?
Mustafa, yerim seni Mustafa.
Oo!
Sevdim seni abi.
Oğlum köpek abi geldi
Tam kafa dengesini abi.
Oğlum benim köpek fobim olduğunu biliyorsun değil mi sen Emir?
Şimdi birazcık daha küçük bir hayvan.
Bak bu Emir'le Sami var ya, benim köpek korkumu biliyor. Bugün bana oynamışsınız oğlum, yakışmadı lan size. Hani Mustafa'ya yapıyorduk?
Vur abi sen de vur, canını sağ olsun.
Aa!
Adamın ayağında bir şey ısırdı, bir şey yaptı.
Bu köpek grip olmuş ya.
Mustafa gel Mustafa.
Geldim. Bu ne lan?
Oğlum oğlum o ne lan?
Aa! Oğlum ben burada gözüküyor mu? Ne?
Ama ne köpek ha?
Ben burada gözüküyor mu?
Sergen abi ayaküstü bana iteliyor da.
Sami, Sami'ciğim ben burada gözüküyor muyum?
Evet.
Sergen abi fırsattan istifade bana.
Dur araya kaçtı Emir dur.
Arkamda bir şey yok.
Benim şu anki halimi görseniz gülmekten ölürsünüz.
Şu an biri ayaklarıma dokunuyor. O ne lan?
Fırat abi. Fırat abi. Neredesin? Dur dur. Hadi hadi fotoğrafları arayın hadi.
Dur. Dur kral.
Ha hadi fotoğrafları arayalım hadi baba.
Biz on iki tane daha bulacağız. Daha on bir tane bulacağız.
Şu GoPro'nun orada olabilir mi acaba?
Ben, ben bir tane buldum oğlum. Fırat abi sana kaç tane var?
Bu duvarda hiçbir şey yok.
Fırat abi aldılar bu arada.
Fırat abi aldı. Fırat abi araya gitti.
Yok sesi geliyor abi burada.
Fırat.
Fırat abi bana...
Yok abi sesi geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fırat abi! Fırat ooo Fırat abi ne oldu şimdi?
Fırat abi bize pusu yapıyor.
Yere bak yere bak.
Ama güzel yapmışlar ha.
Dur dur dur.
Vallahi.
Lan beni çekmeyin dur. Lan dur çek. Ananı s**. Harbi korktum ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan dur çekiştirmeyin.
Fırat abi. Sen diyorsun abi. Güzel güzel.
Mustafa biz seninle niye böyleyiz?
Az önce benim elimden çıktı.
Emir odaya girek mi GoPro'ya ver?
Evet, sağlam mı bilmiyorum. Alalım.
Yerlere bakın yerlere. Yerlere bakın yerlere.
Altıma sıçıyorum altıma.
Allah çarpsın görmedim ha, helal olsun. Yemin ederim.
Oğlum benim hangi korku evinde bu kadar bağırdığım görülmüş? Arkadaşlar şimdi korku evinden çıktık. Normalde bizim bugünkü planımız Sergen'le konuştuk. Siz gördünüz o anları. Mustafa ile Murat emmi oynatmaktı. Onlar için önceden Emir'e ve Sami'ye haber vermişti. Ama sağ olsunlar kardeşlerim, çeksene, çek Sami'yi çek. Bütün, bütün planı benim üzerime kurmuşlar. Benim köpekten korktuğumu biliyorlar. Muhtemelen Emir biliyordu bunu. Köpekle ilgili bir şeyler yaptılar. Az çok izlediniz görüntülerde. Böyle bir video oldu. Güzel bir korku evi olmuş yalnız arkadaşlar. Devasa bir yer. Muhakkak gelin. Beni seven herkes, eğer Ceyhan'da yaşayan varsa Adana çevresinden, Osmaniye çevresinden burayı muhakkak bir deneyin. Hepiniz seviyoruz. Bir şeyler diyor musunuz?
Benim hiçbir şeyden haberim yoktu gecesi.
Ya bana da sürpriz oldu aslında.
O açık açık söyleyeyim şimdiden.
Senin nasıl haberin yoktu? Biz seninle beraber planlamadık mı?
Hayır hayır yani senin senin üzerine oynandı şu an içeride, onu söylüyorum ben.
Şerefsiz.
Ben de ben de pusudan haberim yoktu abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya pusudan normalde bizim biz size yapacaktık.
Şimdi biz sizi arabaya gönderdik ya, buzlu süt alacağız dedik. O yalandı aslında. Biz aramızda plan yaptık orada. Arkadaşlar ava giderken avlandık desek yeridir. Dediğim gibi böyle bir video oldu. Umarım eğlendirebilmişizdir. Eğlendiyseniz ne mutlu bize. Videoya like atıp arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Görüyorum panelden çoğunuz abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmak ücretsiz. Ar- Detone oldum. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Yanımda gördüğün arkadaşlarımın da Instagram hesaplarını, YouTube kanallarını aşağıya bırakacağım. Korku evinin de iletişim bilgilerini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Hani o? Nerede o?
Sen sadece mayonezin parasını
Ben korkmam diyenler de. Nerede o ben korkmam diyenler?
adamlar bizden para almıyor.
Nerede o ben korkmam diyenler baba?